Yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda Cristiano Ronaldo Junior'ın Alwatan U on beş karşısındaki müthiş performansına bakacağız. Umarım beğenirsiniz. Bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmına bırakacağım Instagram hesabımdan beni takip ederseniz çok sevinirim. Videoya geçelim. Başladık arkadaşlar. Burada oyuna yeni girecek. Hazırlanıyor. Koş dur dedi, girme dedi. Çünkü oyuncu da çıkmadan giremiyor. Ve yedi numara babasının numarası tabii ki de. Bakalım neler yapacak. Topu burada kontrol edemedi. Normal olsun. Her futbolcuda var bu. Dünyanın en iyi futbolcuları bile bazen yapabiliyor bu hataları. Bu arada Zenci güzel oynuyormuş oradaki. Topun kayışı çok güzel. Of, of. Kim o? Ve top Junior'a geldi. Bir çalım geliyor. Aradan. Aradan geçebilirdi aslında. Ama olsun yine. El Nasır altyapısı mı bu? Amatör ligi mi bilmiyorum. Bu çocuk güzel oynuyor. Çıktı. Bu maçtaki en önemli dakikalar. O yüzden e, uzun hali yok. Yani ileride çok güzel bir futbolcu olacağını bunu herkes biliyor. Tabii bunun gibi birçok genç futbolcu var. O yüzden en iyisi olmak için çalışmak lazım. Çünkü futbol gibi bir sporda rakipler çok faul yaptı. <clears throat> Şöyle güzel bir pas. Daha başında şu an. Daha birçok imkanı olacak. Boyu, fiziği aynı babası.
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. İleride çok güzel bir futbolcu olacağı kesin. E, tabii bunun için çok çalışması lazım. Futbol gibi bir sporda dediğim gibi rakipler çok fazla. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Biliyorsun sen yoksan bir kişi eksiyiz.